Biz.
Ёбаный в рот! Всем! Mayday! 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 Всем! Понял? Гидрокостюмы! Понял? Да, пизда! Гидрокостюмы! Mayday! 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 This is motor vessel Arvin! Mayday! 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 My vessel broken! My vessel! Mayday! Arvin! Arvin! Понял?
Тонем, съебуй, съебуй!
Mayday, Mayday! This is motor vessel Arvin! Mayday, Mayday! Arvin, help me, help me, Mayday! Блять, не могу, помогите!
Zonguldak Liman duyabiliyor musunuz?
Vessel broken!
Vessel broken, Arvin. Mayday.
Zonguldak Liman, Zonguldak Liman duyuyor musunuz? Kurtarma sakın istasyonu. Kimse duyan var mı?
Arvin gemisi Gürcistan'ın Poti Limanı'ndan 12 kişilik mürettebatıyla beraber yükledikleri 3500 ton yükünü Bulgaristan'ın Burgaz Limanı'na götürmek üzere hareket ettiler. 114 metre boyunda ve 14 metre genişliğindeki gemi kuzeyden gelen rüzgarlara fazla dayanamadı ve Bartın açıklarında demirlemeye karar verdiler. Ne yazık ki Bartın demir sahası kuzeyden gelen rüzgarlara kapalı olmadığı için orada da zor duruyorlardı. Bir süre sonra gemi çok esnediğinden dolayı gemi kırıldı. 12 kişilik mürettebatı 6'sı kurtarıldı, ikisinin cansız bedenine ulaşıldı ve 4 kişi için aramalar devam ediyor. Şimdi olay yerinden görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum.
طق طق روح. ليه غري؟
نزل. ينزلوا منه. غرق راح.
Gördüğünüz gibi demirin zinciri gözüküyor ve baş tarafı geminin sabit dururken kıç tarafı yavaş yavaş rüzgarın etkisiyle uzaklaşarak batıyor.
عم ينزل. فصل على الأخير فصل.
Gemiler büyük saç plakalarının birleştirilmesiyle yapılır ve saç da nihayetinde esneyen bir maddedir ve bunun esnemesinin belirli sınırları vardır. Bu sınırları aştığınızda gemi kırılabilir. Bazı resimlerde geminin bel verdiği anlaşılıyor. Çok fazla esnediğinden dolayı gemi bel vermiş. Ne yazık ki 1975 yapımı Palau bandıralı Arvin gemisi yaşının verdiği ağır yükü taşıyamadı ve dalgalara yenik düşerek ortadan kırıldı. Şimdi size büyük boylu bir konteyner gemisinin içinden esneme görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.